Bu arada defterim uzaklarda kalmış. Onu da bir alayım da. Ne kadar bakabilirim bilemiyorum yine ama e, çünkü bazı tarihler önemli burada. Onları unutmamam gerekiyor ve bitirdiğim kahvem. Neyse, gelelim. Bugün yirmi Ağustos ve Mars İkizler Burcu'na geçti. yirmi Ağustos'tan o kadar uzun bir süreç ki bu. Bu yüzden çok önemli. yirmi Ağustos'tan yirmi beş Mart'a kadar, evet yirmi beş Mart'a kadar, yirmi beş Mart iki bin yirmi üç Mars İkizler Burcu'nda olacak. Şimdi bu çok uzun bir transit. Ve bu tip transitler e, bizim odağımızın belirli konular olacağını gösteriyor aslında. Mars bizim aksiyon gücümüz, motivasyonumuz ve aslında odaklandığımız konudur. Yani biz neye enerjimizi harcıyoruz, ne yapmaya çalışıyoruz bu dönemde? Bu Mars transitiyle görülen bir şeydir. Mars bir katalizördür, tetikleyicidir. Bu sebeple de çok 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 önemlidir. Yani biz dünyaca, dünya olarak, tüm dünya Mars'ı ikizlerde yaşayacağız. Bu ne demek? Önce ondan bahsedelim. Dediğim gibi yirmi beş Mart iki bin yirmi üçe kadar Mars İkizler Burcu'nda olacak. E, detaylara gireyim. E, kayıt devam ediyor. Az önce kaydım e, durdu da o yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. <laughs> İnşallah bu kayıt kesilmez çünkü bu çok önemli. Anlatacaklarım gerçekten çok mühim. E, neden bu kadar uzun sürüyor? Çünkü Mars burada aynı zamanda retro hareketini yapacak. Bu da otuz Ekim'le e, yanlış olmasın on iki Ocak olması lazım. Evet, on iki Ocak. Aslına bakarsanız, bana sorarsanız yirmi dokuz Ekim diyelim biz buna. yirmi dokuz otuz Ekim ve on iki on üç Ocak en tehlikeli olduğu zamanlar çünkü Mars, Mars burada durağan pozisyonda olacak. Ve zaten bu yirmi dokuz Ekim'den on üç Ocak'a kadar olan dönemde hiçbir yeni girişimde bulunmuyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey. Böyle bir şey, e, yani taşı, ev taşımak olsun, bir şey almak olsun, bir şey satmak olsun, bir iş başlatmak, iş kurmak olsun kesinlikle yapmıyorsunuz. Mars retroları e, hareketi kısıtladığı için çok büyük problemler verir. Bu yüzden de Mars'ın retro olduğu dönemde e, evlilik de dahil olmak üzere hiçbir şeyin yapılması aslında önerilmez. Bazı çok çok özel durumlar dışında ama bunun için dediğim gibi sizin amacınızı, niyetinizi bilmemiz gerekir. Ee, onun dışında çok e, bariz bir şekilde Mars retrosunda hiçbir şey yapılmaz. Geri gelelim. Ee, başka neler yapılmaz? İşte ameliyat vesaire için de tehlikelidir. Hele ki ikizlerde mesela. Çünkü ikizler elleri yönetir. Ee, Mars retroya girmeden ameliyatınız varsa yaptırmanızı öneririm. Bu Mars retrosunun kime ne faydası olabilir diyecek olursanız, e, burada hatam olabilir çünkü bunu tamamen aklımdan hatırladığım kadarıyla söylüyorum. bin dokuz yüz doksan bir doğumluların sanırım yanılmıyorsam haritalarında Mars İkizler Burcu'nda retrodaydı. E, yorumlara bakın lütfen, pardon yorumlara diyorum, açıklamaya bakın, bunu düzeltirim eğer yanlışsa. E, Mars ikizlerde retro olan doğum haritaları bu dönemde daha rahat da olacaktır. Ama sadece Mars ikizlerde retro, diğer hiç kimseden bahsetmiyorum burada, tamam mı?
Şimdi Mars ikizler ne demek? Mars ikizler şu demek, demek aslında. E, herkes e, ikizler burcu edasıyla aksiyona geçecek, hareket alacak demek. Ne demek bu? Dedikodu çok olur, konuşmalar çok olur, ifşalar çok olur. Herkes birbirinin, e, birbiri hakkında bir şeyler söyler bu dönemde. Tartışmalar çok olur. Herkes kendi bilgisini kanıtlamaya çalışacaktır. E, çok fazla konuşma olur. Bu konuşmaların bir kısmı dezenformasyon olur, e, yalan olur, dolan olur veya işte e, yöneltici, manipülatif şeyler olabilir. Çünkü Mars Neptün'den sürekli kare alacak, Balık burcundaki Neptün'den. E, Başka ne olabilir? Mars ikizler eller ve kollarla ilgilidir. Bu el kol bölgeleri ve aynı zamanda ciğerlerle bağlantılıdır, solunum yolları ile ilgilidir. E, bu, buralar hassas olacak. Buna da dikkat etmek gerekir. E, Mars ikizler sinir bozukluğu yaratabilir. E, dediğim gibi zihin aktivitesi çok fazla olacaktır. Zihinsel olarak çok e, aktif olacağız. Çok fazla şey düşüneceğiz ve çok fazla şey yapmaya çalışacağız. Ama bu çok da güzel sonuç vermeyebilir. Mars ikizler burcunda peregrin pozisyondadır. Yani ne yönetir ne yücelir, hiçbir şey yoktur. Sadece Merkür e, doğasında çalışacaktır. İşte dediğim gibi cici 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 bol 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 papağan gibi konuşulacak bu dönemde. E, çok fazla dolandırıcılık olabilir. Dediğim gibi yanlış bilgi olabilir. E, çok e, konuşmalar çok fazla olur ama bu konuşmalar gelip geçici olabilir. Çok da yerini bulmayabilir. Aslında biraz dikkat edilmesi gereken bir süreç. Mesela e, e, eğitimle ilgili süreçlerde aksaklık olabilir. Belki eğitim süreçleriyle ilgili yeni kararlar alınmaya çalışılabilir ama bu kararlar çok değişkenlik gösterebilir. Bu süreçte sınavlarla ilgili yine bir takım işte kararlar alınabilir örneğin. Onlar sınavlar, eğitim süreçleri vesaire çok konuşulabilir. Ee, sosyal medya çok konuşulabilir. Sosyal medya ile ilgili yaptırımlar veya değişiklikler olabilir. Ee, bu sadece kendi ülkemizde değil aslında bütün dünya için geçerli. Her türlü medya, e, eğitim kuruluşuyla ilgili çok konuşulacaktır bu dönemde. İkizler, e, ne olabilir başka? İşte so- sosyal medya dediğim gibi işte sosyal medya mecralarının hepsinden bahsedebiliriz. İşte YouTube'dur, TikTok'tur, Instagram'dır vesaire. Eee, kanma kandırılma olur dedim. Eee, arkadan dedikodu çok olur dedim. Eee, şey de çok olur mesela, e, ne denir buna? Birinden birinin ürününü çalma, birinin yaptığı işi çalma, kendininmiş gibi gösterme, böyle şeyler olabilir maalesef. Eee, bunları sakın yapmayın çünkü kesinlikle bu transit sonunda cezanızı bulursunuz, öyle söyleyeyim. Nedenini söyleyeceğim şimdi. Bu transit çok zor bir derecede başlıyor arkadaşlar ve beni en çok, ben geçen sene tek bir canlı yayın yaptım Instagram'da ve sadece şunu dedim. Senenin sonundaki Mars ikizlerdeki retro, yani Ekim-Kasım ayları çok zor görünüyor. Ekim-Kasım aylarında e, gerçekten kitlesel bazı problemler bekliyorum dedim. E, o zamana kadar aslında çok büyük bir sorun yok dedim.
E, bu kadar kısa bir e, iki bin yirmi iki özeti geçmiştim. E, dolayısıyla benim çok önem verdiğim bir zaman dilimi bu ve çok dikkatli olmamız gereken bir zaman dilimi. Zaten şimdi yirmi sekiz, yirmi yedisinde Başak Burcu'nda bir yeni ay olacak. Bunun videosunu bundan önce göreceksiniz. Yani eğer ki bir sağlık probleminiz varsa Mars Retro'ya girmeden lütfen Eylül ayı içerisinde, Eylül, Ekim, yani Ekim'in işte bu yirmi dokuzuna kadar, aslında bence yirmi beşine kadar, çünkü yirmi beşinde de bir güneş tutulması var Mars yönetiminde ve burada gölgede olacak Mars. Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması var yirmi beşinde, yirmi beş Ekim iki bin yirmi üçte. Yani bu yirmi beş Ekim'e kadar lütfen sağlıkla ilgili tüm kontrollerinizi yaptırın. Özellikle hanımlar, işte jinekolojik problemler olur, başka şeyler olur. Ee, ve lütfen korunmaya dikkat edin. Yani e, maske takmaya dikkat edin kalabalık alanlarda. Çünkü dediğim gibi salgınlar artabilir. E, ya da başka salgınlar da olabilir. Yani başka şimdiye kadar düşünmediğimiz başka e, şeyler de olabilir. İkizler böyle şeyi de arttırır bu arada. E, ast-, astımınız varsa veya işte e, eğer ki solunum yolları ile ilgili herhangi bir başka kendinizin bir kronik bir problemi varsa bunları arttırabilir. Alerjileri arttırabilir. Bunlara dikkat etmek gerekir. Yani bunlar olabilecek olan şeyler. E, sadece ben söylüyorum. E, bu dönemde konuşmalarınıza çok dikkatli olun. E, pot kırmamaya çalışın ve başkaları hakkında çok fazla konuşmayın. İşinize bakın aslında. <laughs> Yani bu dönem. Hatta mümkünse çok konuşmayın. Kendi alanınızda kalın. Gerçekten birileri size bir şey derse cevap vermeyin, boş verin, üzerinde durmayın, alınmayın. Hani anlatabiliyor muyum? Biraz sıkıntılı gerçekten. Ee, özellikle de ben şundan ötürü rahatsızlık duyuyorum. Ekim ayında, e, Ekim ayında bu Mars Retrosu yirmi beş derece İkizler Burcu'nda başlıyor. Burada da haritalarınızda kontrol edin, yirmi beş derece İkizler Burcu'nda ne var? yirmi beş derece İkizler Burcu'nda Mars Neptün'den kare alarak başlayacak ve yirmi beş derece İkizler Burcu'ndaki yıldızlar, yani aslında yirmi altıdadır bu ama yirmi beşte de etkisini ben görüyorum o yüzden. Buradaki yıldız çok pis bir yıldızdır. Hiç sevmeyiz. Bir de bu arada, ha evet, e, onu söyleyeyim. Böyle e, işkence görmekle ilgili bir yıldızdır açık konuşmak gerekirse. Veya bir şeylerin çok işkence gibi olması ve sizi çok üzücü olmasıyla ilgilidir. Yani üzücü bir yıldızdır. E, ve burada Neptün'den kare alıyor olması, Jüpiter'le de kavuşacak o, yani Balık burcuna geri dönecek Jüpiter. Burada gerçekten kitlesel olarak üzüleceğimiz olaylar yaşayacağımızı gösterebilir bize. E Mars nedir? Savaş olabilir. Mars Jüpiter'le Neptün'le kare yapınca ne olabilir? Bir doğal afet olabilir. <clears throat> Bir sızıntı olabilir mesela. E, bunlara karşı da e, hazırlıklı olmamız gerekir. Bu ne zaman olur? Ekim sonuna doğru muhtemelen ve hatta hatta sekiz Kasım'daki e, Zuben El Ganubili e, ay tutulmasıyla olur. Dediğim gibi bu çok ciddi bir video. yirmi, e, yirmi beş ikizlerle başlayıp sekiz ikizlere gidecek, gerileyecek. sekiz ikizlerde Aldebaran'dır arkadaşlar. Bu demek oluyor ki dürüstlük sınavı vereceğiz. Özellikle <clears throat> özür dilerim. Özellikle e, Mayıs-Haziran iki bin yirmi tarihlerinde Venüs İkizler Burcu'nda retrodaydı. Bir de e, yine e, Mart Nisan iki bin yirmi birde de, evet Mart Nisan iki bin yirmi birde de Mars İkizler Burcu'ndaydı. Bu dönemlerde neler yaptığınıza bir bakın bakalım. Bu dönemlerde yaşadığınız olayları düşünün. Bu dönemlerde yaşadığınız olayların bir benzeri olabilir. Ya da bu olaylarla ilgili yeni bir takım gelişmeler gerçekleşebilir ve bunlarla ilgili siz bir dürüstlük sınavı vermek durumunda kalabilirsiniz. İkizler Burcu haritanızın neresini yönetiyorsa. E, İkizler Burcu'nun kestiği ev alanı da, e, Mars çok uzun süre kalacak. Bu alanda siz deliler gibi uğraşacaksınız. Çok kısaca söyleyeceğim şimdi bu alanların nereler olduğunu. Bunlar, bu konularla ilgili deli gibi uğraşacaksınız. Bir yandan da işte bu ikizlerin, yani Mars'ın retro olduğu dönemde de, yani yirmi dokuz Ekim ve on üç Ocak arasında da problemler yaşayabilirsiniz. Bu alanda dediğim gibi harekete geçmiyoruz bu dönemde. Şimdi Koç burçları, Koç yükseleninize göre dinlemeniz daha iyi olur. Koç ve yükselen koçlar için bu üçüncü ev alanında olacak. Koç burçları iletişimle ilgili girişimlerde bulunmaya çalışacaklar. Web sitesi açmak olabilir, kitap yazmak olabilir, ee, yakın çevresi, kardeşleri, kuzenleriyle ilgili bir takım gelişmeler yaşayabilirler. Ee, bunlarla ilgili problemlerini çözmeye çalışabilirler. İletişimlerin çok güçlü olduğu bir dönem. Aslında kendileriyle ilgili çok güzel kişisel girişimlerde bulunabilecekleri bir zaman. Ancak retro olduğu dönemde problemler yaşayabilirler. Yine aynı konularda. Dolayısıyla konuşmalarına, iletişimlerine dikkat etmeleri lazım. Özellikle kardeş, kuzen ve komşularla olan iletişimlerine. Ee, bir canlı geldi. Boğalara gelelim. Boğaların ikinci ev alanında olacak. Bu parayla ilgili bir alandır. Boğalar para kazanmak için deli gibi uğraşacaklar. Ancak aynı zamanda harcamaları da çok fazla olacak gibi görünüyor. Dolayısıyla harcamalarınızı, gelir gider dengenizi dikkat alt, dikkatli yapmanız lazım diyorum. Ee, İkizler burçlarının kendi, e, evinde gerçekleşiyor. Bu birinci evde oluyor. Yani bedensel o İkizler burçlarını çok fazla ortalıkta göreceğiz kısacası. Kendileri hakkında çok fazla söz edecekler ve çok fazla konuşacaklar. Çok fazla kendilerini, kendileriyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Fakat retro olduğu dönemde lütfen, e, örneğin bir sağlık probleminiz varsa bu dönemde halletmeye çalışın retroya girmeden önce. Bir de, e, insanlarla tartışmaya girmekten kaçının. Ne olur ne olmaz, e, problem yaşamayın daha sonrasında diyorum. Ama enerjiniz çok yüksek olacak ve çok görünür olacaksınız. Gelelim, e, yengeç burçlarına. Bu sizin arka alanınızda gerçekleşiyor yengeç burçları, yani on ikinci evinizde. Dolayısıyla biraz tehlikeli bir süreç. Lütfen hırsızlıklara, dolandırıcılıklara karşı dikkatli olun. Arkanızdan dedikodu yapılabilir bu dönemde. Kendinizi biraz güçsüz hissedebilirsiniz. Ve dolayısıyla Mars retro olmadan önce eğer ki bir sağlık probleminiz varsa ameliyatınızı vesairenizi olun. Bir alım satım yapacaksınız, yine bunu retrodan önce gerçekleştirmenizi öneririm. Ee, biraz arka planda kalıp çalışmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi. Aslında bu dönemde çok güzel tez yazabilirsiniz mesela. Kitap yazabilirsiniz yengeç burçları. Yani evde, e, kendi alanınızda kalıp üretmek için güzel bir zaman. <clears throat> Yine aynı şekilde zihinsel olarak çok yoğun olacağınızdan ötürü geceleri uyumakta zorlanabilirsiniz.
Gelelim, e, Aslan burçlara on birinci evinizde gerçekleşiyor. Bu Mars'ın Mart ayına ka-, Mart yirmi beş, yirmi beş Mart'a kadar sürecek olan Mars ikizler yolculuğu sizin on birinci evinizde çok sosyal olacaksınız ve arkadaşlarınızın, arkadaşlarınızın problemleriyle ilgilenmeniz gerekebilir. Veya içinde bulunduğunuz ekipler, derneklerle ilgili çok aktif rol oynayabilirsiniz gibi görünüyor. Burası aynı zamanda gelecekler, gelecekle ilgili hedefler evidir. Yani aslan burçları geleceklerine odaklı olacaklar. Gerçekten hayalini kurdukları şeye ulaşmak için çabalayacaklar. Bu yüzden de, e, onlar için çok zorlayıcı bir süreç değil. Ancak Mars retro yaptığı dönemde yeni hedefler koymayın kendinize ve arkadaşlarınızla olan ilişkinize de dikkatli, yani ilk arkadaşlarınızla olan ilişkinize dikkatli olun. Çünkü arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizde problem yaşayabilirsiniz anlamına geliyor. Gelelim, eee, Başak Burçlarına. Başak Burçlarının onuncu evinde. Başak Burçları çok gündemde ve çok fazla, eee, görünür olacaklar. Başaklar kariyerlerinde ilerlemeye çalışacaklar. İşlerine odaklanacaklar, statülerine odaklanacaklar. Başaklar için de çok çok önemli bir süreç. Onlara da bir şey söylendiğinde direkt karşılık verecekler aslında. Bilgilerini konuşturacaklar. Başak Burcu'nu da biliyorsunuz Merkür yönetir. Hem ikizler hem Başak için çok aktif, çok, e, görünür ol-, oldukları bir zaman dilimi. Aslında bu dönemde karşınızda bir Başak veya ikizler var, varsa bilin ki onlar Merkür'ün çocukları ve <laughs> çok daha iyi savunacaklardır düşüncelerini. Bilgilerini çok daha fazla ortaya koymak isteyecekler. Ee, onlarla fazla uğraşmayın derim bu dönemde. <laughs> Başak Burçları aslında bu nedenle şanslılar. Yani işlerinde, kariyerlerinde ilerleyebilirler ve çok göz önünde olabilirler. Ancak, e, patron, otorite figürü, baba gibi, e, kişilerle Mars retro sürecinde çatışmalar yaşayabilirler. Dolayısıyla buna dikkat etmeleri gerekiyor. E, gelelim terazi burçlarına. Terazi burçlarının dokuzuncu evinde olacak Mars. Terazi burçları çok fazla dış, yurt dışına seyahat yapabilir, bir eğitim alabilirler bu dönemde. Yine onlar da medya, iletişim konularıyla ilgili işte bir albüm çıkarmaktır, şarkı yapmaktır, yok ya bir şeyler yazmaktır, resim yapmaktır vesaire. Ama bunları böyle hani herkese paylaşmak gibi. Bunları gerçekleştirebilecekleri bir zaman ancak Mars retroyken, retroyken lütfen yapmayın. Ee, Mars retroya girmeden önce yapın. Hatta Eylül ayında da yapamazsınız gibi çünkü Eylül ayında da Merkür retro, Terazi burcunda ve de. Hani bu biraz sizi biraz zorlayabilir gibi duruyor. Ama, e, yani şu anlamda, e, hem Merkür Retrosu terazide olacak hem de, e, Mars, e, retro yapacak vesaire ya. Ama yine de terazi burçları için de ikizler dost burç, hani aynı şeyde olduğu için çok zorlayıcı olmayacaktır diye düşünüyorum. Bir dava süreci olabilir. Eski bir dava sürecinde, ım, gelişmeler yaşayabilirsiniz terazi burçları. Böyle Mars retrodayken kimseye dava açmayın bence. Davalarınızı sonrasına erteleyin. E, o, yani Ocak neydi? on iki on üç Ocak sonrasına, on üç Ocak sonrasına erteleyin. Gelelim akrep burçlarına. Akrep burçları sizin sekizinci evinizde Mars retrosu var. Şimdi sekizinci ev biraz zor konulardır gerçekten. Burada partnerinizle ve partnerinizin maddi durumuyla ilgili sorunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bunlar illa sorun olmak zorunda değil tabii ki ama biraz zorlayıcı bir evdir sekizinci ev. Ee, Yani sizin dışınızda gelişiyor olaylar ve siz uyum, uyum sağlamaya çalışıyorsunuz gibi duruyor. Burada yine sizin de ek-, boğalar gibi, e, maddi alanınızda olduğu için gelir gider dengesine dikkat etmeniz lazım. E, ortaklıklara dikkat etmeniz lazım. Ortaklıkla alınan yatırım kararlarına dikkat etmeniz lazım. Kısacası parayla ilgili konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Aynı zamanda sekizinci ev ameliyatların evidir. Burada belki uzun süredir beklediğiniz, yaptırmak istediğiniz bir ameliyatı harekete geçirmek, yaptırmak isteyebilirsiniz. Dediğim gibi retro sürecine getirmeyin. Siz Mars'ın çocuğusunuz. Yani Akrep Burcu'nu biliyorsunuz Mars yönetiyor. Dolayısıyla Mars retro döneminde lütfen, e, böyle çok önemli ameliyat gibi konulara girişmeyin derim. Gelelim, e, ne, hangi burçta kaldık? Yay burçlarındayız. Yay burçlarının yedinci evinde gerçekleşiyor Mars İkizler geçişi, yani partnerinizle ilgili bir takım süreçlerle haşır neşir olacaksınız. Bunlar davalar da olabilir. Yani karşınıza birden bir insan çıkabilir ve size bir laflar sokabilir ve sonrasında siz böyle bir kendinizi hiç istemediğiniz bir tartışma ve kavga sürecinde bulabilirsiniz. Özellikle yayların, e, hiçbir şekilde karşılarındaki insan, ya mesela ikizler belki davayı açan kişi olabilir çünkü ikizler, e, aslında avantajı tuş-, tutuyor elinde ama yay burçları lütfen eğer ki karşınıza böyle bir insan gelip size, e, bir takım şeyler söylerse ve haksızlığa uğrarsanız davayı siz açmayın, bırakın ya da o şeyi ya karşınızdaki kişi başlatsın, siz başlatmayın. E, tartışmayı siz başlatmayın, kavgayı siz başlatmayın. Çünkü sizin yedinci evinizde Mars ve burada retro olduğunda, e, eski, yine size de eski bir dava ortaya çıkabilir veya bu eski davayla ilgili bir takım süreçler yeniden gündeme gelebilir. Sizin, e, evlilik alanınızda olduğu için birlikte olduğunuz kişiyle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bir ka-, dargın, bir barışık olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Eşinizle ilişkinizde, e, öfkenizi, e, bastırmaya çalışın. Yani sağlıklı iletişim kurmaya çalışın derim. Gelelim Oğlak burçlarına. Oğlak burçlarının altıncı evinde Mars uzun süre al-, olacak. Bu da şu demek, çok fazla çalışacaksınız Oğlaklar. Çok çalışırken lütfen sağlığınıza dikkat edin. Günlük rutinleriniz çok dolu, çok yoğun olacak. Burada işe alımlar çok fazla olabilir. Örneğin bir, e, patronsanız, bir iş verenseniz çok fazla yanınıza çalışan alabilirsiniz bu dönemde veya yanınızdaki çalışanlarla ilgili bir takım sorunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ee, yani bu evinize gelen bir insan da olabilir mesela, illa ki hani yanınız, yani illa patron olmak zorunda değilsiniz aslında. Gündelik işlerde size yardımcı olan bir insan da olabilir. Onun ilgili, onunla ilgili problemlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Evcil hayvanlarınızın sağlık problemleri ortaya çıkabilir bu dönemde. Ona da dikkat edin. Mars retroya girmeden önce yine siz de sağlıkla ilgili tüm problemlerinizi çözmeye çalışın derim. Ee, gelelim kova burçlarına. Kova burçları bence bu Mars retrosunda en şanslı <laughs> insanlar diyebilirim. Kova ve kova yükselenler. Özellikle kova yükselenler ama. Çünkü beşinci evinizde Mars retrosu var. Bu şu demek oluyor. Aşk ve flört hayatınız, çocuklarla ilgili konular çok canlanacak ve Mart ayına kadar aslında isterseniz hamile kalabilirsiniz demek. Ama istemiyorsanız tabii ki hamile yine kalabilirsiniz ve buna dikkat etmeniz gerekir. Bir sürü flörtünüz olabilir bu dönemde. Speed date yapabilirsiniz. Ee, karşınıza pek çok insan çıkacaktır. İkizler çifte çifte verir. Yani karşınıza çıkan, çıkan flörtler arasında seçim yapmakta zorlanabilirsiniz.
Bu sizi biraz üzebilir, biraz zorlayabilir açıkçası. Eee, ya da flörtlerinizle ilgili mesela eski bir, eee, flörtünüz, aşkınız geri gelebilir bu dönemde. Veya bunların hiçbiri yoksa evli ve mutlu bir, bir kova burcuysanız çocuklarınızla ilgili bir problemi çözmeye çalışıyor olabilirsiniz bu dönemde. Örneğin çocuğunuzun eğitimi olabilir, eee, çocuğunuzla ilgili herhangi başka bir konu olabilir. Veya eğer yaratıcı bir sektördeyseniz mesela bu dönem aslında, eee, yaratıcılığınızı göstermeniz, sahnede olmanız veya işte bir şeyler yazmanız, üretmeniz falan için çok güzeldir. Eee, çünkü beşinci eviniz çok aktif olacak. Yani Mart yirmi beşe kadar, emm, kova yükselenler, eee, çok yaratıcı olabilirler anlamına geliyor. İşte Mars'ın retro olduğu dönemde eski sevgiliniz gelebilir veya çocuklarla ilgili bir problem ortaya çıkabilir. Bunlara dikkat edeceksiniz diyorum. Balık burçlarının dördüncü evinde olacak Mars retrosu. Balık burçları evde çok hareketli olacaklar. Evden çalışabilirler veya ev, evden taşınmak gibi bir durumları olabilir. Ev değişikliği veya yer değişikliği, şehir değişikliği olabilir balık burçlarında. Ee, ev içerisinde çok fazla tartışma yaşayabilirler. Aileleriyle olan ilişkilerine dikkat etmeleri lazım. Ee, yine evde küçük kazalar yaşayabilirler. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Örneğin evinizde bozuk aletler vesaire varsa bunları lütfen tamir ettirin. Ee, evinizi temiz tutmaya, derli toplu tutmaya çalışın. Çünkü başınızda problem olabilir daha sonrasında. Burada yine, e, işte evle, ev sahibiyle ilgili problemler olabilir. Ailenizle, anne babanızın sağlık sorunlarıyla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ee, e, bazı balık burçları bu süreçte işte evlenip mesela taşınıyor veya yuva kuruyor olabilir mesela. Ee, o yüzden bu, e, evlerinde tadilat vesaire yaptırıyor olabilirler. Balıkların da dikkat etmesi gereken bir süreç çünkü kare yapacak Mars onlara, Neptün de onlarda. Bu dönemde kanmaya, kandırılmaya karşı da dikkatli olmaları gerekiyor. Aslında hem balık hem başak için bunu söyleyebilirdim. Başak için söylemeyi unutmuşum. Yani herkes için geçerli. İşte bu Mars-Neptün karesi olacak ya, özellikle de Ekim sonunda bütün burçların dikkat etmesi gereken bir dönem aslında. Yani evet, e, bizi çok harekete geçirecek. Özellikle değişken burçlar çok fazla aktif olacaklar bu dönem. Çok fazla ortalıkta olacaklar ama dediğim gibi tartışma, dedikodu, polemik çok fazla olur. Diyeceklerim bu kadar. Ee, umarım düşündüğümüz kadar kötü olmaz. En çok dikkat etmemiz gereken dönem işte yirmi beş Ekim itibariyle yirmi beş Ekim sekiz Kasım'da gerçekleşecek olan Boğa burcundaki ay tutulması sıkıntılı. Ee, enerji krizleri de olabilir burada. Yani belki ısınmakla ilgili problem yaşanabilir, onu söyleyeyim. Bizden çok Avrupa ülkelerini etkileyecek. Çünkü neredeyse tüm Avrupa ülkeleri ya ikizler ya da yay burcudur. Yani güneşleri ikizler veya yaydır. Ee, bizimle de ilgili şöyle bir problem var. Bizim ülkemizin on ikinci evinde olacağı için hastaneler, hapishanelerle ilgili konular artacaktır. İşte böyle bir hastane ve hapishanelerle ilgili çok konuşacağımız, e, bir süreçte olacağız aslında. on ikinci evdeki transitler her zaman biraz zorlayıcıdır. Eee, suçlamalar vesaireler olabilir. İşte çok dikkatli olmamız gereken bir dönem bence. Ben çok sevmiyorum bu Mars ikizler sürecini. Ama umarım herkese bol şans getirir. Düşündüğümden çok daha iyi olur hepimiz için diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.